Günaydın efendim. Orta Doğu'da tehlikeli durum, insani felaket devam ediyor. Amerikalıların başta İsrail'e sınırsız verdikleri destek konusunda dilleri büyük ölçüde değişti. Birincisi Biden'ın Gazze'yi işgal etmesinin İsrail'in büyük hata olacağını söyledi. Ayrıca Filistin halkının self-determinasyon hakkını teslim etti. Bu ne demek? İki devlet formülüne dönülüyor demek. Hatırlayacaksınız, eskiden böyle bir formül vardı. Netanyahu reddetmişti. Şimdi Netanyahu ne yapmak istiyor? <clears throat> Tabii Hamas'ı, militanlarını yakalamak istiyor. Ama Gaza'da bu çok zor. Uzmanlar diyorlar ki bu sokak savaşına ve kanlı bir savaşa döner. Çünkü orada yeraltı tünelleri var. Ve orayı Hamas taraftarları çok iyi biliyor. Onun için Amerika bunu mümkün mertebe durdurmaya çalışıyor. Şimdi herkesin merak ettiği bu kadar Amerikan savaş gemisi niye Doğu Akdeniz'e geldi? Büyük ölçüde Hizbullah'ın ve İran'ın işin içine girmesini önlemek için. Zaten Blinken, Amerikan Dışişleri Bakanı, Çin'den rica etmiş, aman İran üzerinde baskı yapın, İran bu işe ve dolayısıyla Hizbullah dahil olmasın diye. Bu dil değişikliği aslında perde arkasında biraz da tutumunu ayarlama. Yani uluslararası hukuka İsrail'in riayet etmesi gerektiğini vurgulamak için. İşin ilginç tarafı, Amerika Çin'e telefon ediyor, İran üzerine baskı yapın diye. Ya bir küresel devlet artık 40 yılı aşmış, hala İran'la küs olması, İran'ın bunu devam ettirmesi anlaşılır bir şey değil. Eğer bütün bu olaylar, yani Hamas'ın yaptığı kabul edilebilir bir şey değil, bütün bu olaylar iki devlet formülünü canlandıracak ve gerçekleştirecek ise bu kadar ölen insan boşuna ölmemiş olacak. Çünkü bu ihtilafın çözümü Filistin devletinin kurulması. Nitekim Filistin Otoritesi Başkanı Abbas ilk defa Hamas'ın Filistin ve yaptıklarının Filistin halkını temsil etmediğini belirtti. Yani dolaylı bir şekilde Hamas'ın yaptığı terörün kabul edilemeyeceğini belirtmiş oldu.
Durum bu. İşi mümkün mertebe az zararla kapatmaya çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri. Hatta Biden'ın yakında bölgeye geleceği ifadesi de var. Daha belli değil. Birinci konu bu tabii, ister istemez insani felaket boyutu işin ve tabii siyasi ve askeri boyutu. İkinci mesele Polonya'daki seçimler. Polonya'da biliyorsunuz sağ bir parti var. Büyük ölçüde Avrupa Birliği'ne karşı. Şimdi bugün, dün yapılan ve bugün neticesi belli olacak olan seçimlerde eski başbakan Avrupa Birliği yanlısı Donald Tusk'ın seçimleri bir koalisyon şeklinde kazanabileceği yolunda. O zaman Avrupa Birliği rahat bir nefes alabilecek. Gene kötü girdik bu haftaya ama Türkiye'nin bir suçu yok. Aslında Bülent Arınç güzel konuşmalar yaptı. İkinci konuşması da Mehmetçik Gazze'ye lafını söyleyenlere hadi kalkın siz gidin, elinizi tutan mı var dedi. Doğru söylüyor. Türkiye'yi bu işe askeri bakımdan bulaştırmak doğru bir şey değil. Türkiye arabulucu olabilirse ki bence Amerika'dan başka kimse arabulucu olamaz. Uluslararası baskı İsrail'i yumuşatabilir. Ancak böyle atlatacağız bu işi. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.